Geleceğimizin aydınlığı, kıymetli öğrencilerime merhaba. Bugün sizlerle fiziksel ve kimyasal değişimin ne olduğunu öğreneceğiz. Fiziksel değişim genellikle maddenin dış görünüşüyle ilgilidir. Kimyasal yapısına dokunulmaz fiziksel değişimde. Kimyasal değişim dediğimizde ise maddenin atomlarında, elementlerinde çeşitli değişimler görürüz. Yani kimyasıyla ilgilidir. Fiziksel görünüm ise adı üzerinde fiziki özellikleriyle ilgili. Rengi, şekli gibi özellikler değişir. Örneğin ekmeğin doğranması. Ekmeğin doğranmasında biz ekmeği alırız, doğrarız. Sadece fiziksel halinde bir değişim meydana getiririz. E, fiziksel değişim için genellikle geri eski haline dönüştürülebiliyorsa bu fiziksel değişimdir ifadesi geçer ama bu genellikle böyledir. Her zaman böyle olacak diye bir e, durum söz konusu değil. Buzun erimesini, buz erir suya dönüşür. Evet, tekrar dondurursunuz buza dönüşür. Ancak ekmeği doğrayıp tekrardan eski halinize getirmeniz mümkün değil. Bu onun fiziksel değişim olmadığı anlamına gelmez. Salata yapılması, salatanın kimyasal yapısında bir değişim olmaz. Sadece şeklini değiştiririz. Kağıdın yırtılması da aynı şekilde fiziksel değişimdir. Kimyasal değişimde demirin paslanmasında demir atomları, demir elementleri oksijen ile birleşirler. Biz o pas dediğimiz turuncu yapıyı görürüz bu sayede. Suyun hidrolizinde ise su, hidrojen, iki hidrojen, bir oksijenden meydana gelmiştir. Siz suya elektrik enerjisi verirseniz su, oksijen ve hidrojen ayrışır. Kanalımda bununla ilgili video var, izleyebilirsiniz. Fotosentez, fotosentez bilindiği üzere yeşil bitkiler tarafından klorofil pigmenti aracılığıyla oluşturulur. Karbondioksit ve su birleşir. Sonunda glikoz ve oksijen oluşur. Bakın atom altı, atom dünyasından bahsediyoruz. Atom dünyasından bahsediyoruz. Kimyasal yapılarında değişim meydana geliyor. Sofralarımızda kullandığımız tuz ise sodyum ve klorun tepkimesiyle oluşuyorlar. Bir sonraki videomuz kimyasal tepkimelerde görüşmek üzere. Hoşça, bilimle kalın.